Okullarda ne kadar ekmek atılıyor? Kur'an kurslarına ne kadar ekmek atılıyor? Bunu hiç hesaba çektik mi abi kendimizi biz? Yapılan israfın haddi hesabı yok. Kimse fakirim diye gezinmesin abi.
Ya yeğenim bak ekmek çöp, ekmek bir dakika yeğenim, bir dakika bir dakika.
Bir tane milkshake aldım 30 lira. Eskiden 5 liraydı.
Aynen. <laughs>
Lokantalarda, sen konuştuğun için ben konuşayım.
Şimdi şöyle bir dakika, şöyle bir şey de var. Şimdi bak sana cevap vereyim.
Lokantalarda,
Sana cevap vereyim. Türkiye Cumhuriyeti Ermenisi var, dini var, dinsizi var, hırsızı var. Yani kocaman bir ülke.
tamam.
Ekmek ben çöpe atmıyorum. Vallahi ben kırıntıları yiyorum.
Herkes için diyemezsin bunu zaten.
Sen atmıyorsun yani.
Öyle diyemez.
Herkes için demiyorum.
Ha şöyle bir şey var. Onu ortaya getiremezsin kardeşim. Başımızdaki çalıyor, çırpıyor, hırsızlıktan dolayı.
İyiyken sıkıntı yok.
Hepsi iş yapıyor.
İyiyken sıkıntı yok. Kötü olduğumuz zaman baştakiler kötü.
Niye kötü olduk? Öyle yapalım.
Peki baştan niye dedi bir yüzükle geldim?
Niye kötü oldu? Ney?
Ben bir yüzükle geldim buraya dedim.
Tamam.
Eğer yarın zengin olursam bil ki ben çalmışım. Bu da mı çaldı?
Ya bundan öncekiler çaldı, bir şey yapmadı. Bu adam çaldı yaptı.
Ya bu da mı çalsın?
Niye bu adam göze battı?
Bu da mı çalsın?
Ya tabii ki de çalmasın.
Ha
Peki
Bundan sonra
çaldığını kabul ediyor ama bak yanlış yapıyorsun.
ben Müslüman bir insanım. Bak ben Kur'an okuyan bir insanım.
Diyorsun ki çaldı tamam, bu niye göze battı?
ya eğer ki ona göre diyorum. Eğer ki çaldıysa diyorum.
Abi ben Kur'an okumuş bir insanım.
Ben hafızım.
Namazı. Bir dakika hafızsın. Ha sen hafızsın.
Arapça okuyorum.
Peki sen hafızsın.
Hocayım.
Bir dakika hafızsın.
Tamam.
Sen hafız şu an senin dediğine göre sen de mi hırsızlık yapmak zorundasın?
Hayır.
Recep Tayyip Erdoğan koskocaman Cumhurbaşkanı ve İmam Hatip mezunu.
Peki bana ispatlayabilir misin? Bana ispatlayabilir misin çalmadı?
İmam Hatip. Evet, evet, evet.
Ispatlasana abi. Şu an telefondan çıkarıp bana ispatlayabilir misin? Ben öğrenmek istiyorum.
Telefonu değil, kendi ağzıyla söyleyeyim sana. Diyor ki şu an benim yüzüğüm var dedi. Bak kendi ağzıyla diyor. Şu an benim bir yüzüğüm var dedi.
Doğru, videolar da var.
Eğer bir gün ben zengin olursam bil ki ben çalmışımdır. Doğru mu değil mi?
Doğru, bunu söyle.
Peki şu an malı mülkü var mı yok mu?
Tamam, neyden dolayı var?
Neyden dolayı vardır öyle sorayım ben sana o zaman.
Bir dakika, bir dakika.
Hani neyden dolayı?
Çalıştığından dolayı var abi.
Nasıl çalış?
Yani maaşıyla.
Sana şöyle söyleyeyim o zaman. Ben sana 70 bin lira maaş vereyim.
Tamam.
Bana gemiler alabilir misin 70 bin lira maaşınla?
Alamam. O yüzden zaten köprüleri şu an ücretsiz şekilde yapıyor.
E niye oğulları, bakanların oğullarının gemileri var?
Demirel'in bir dakika. Demirel'in 17 tane uçağı var mı?
Yok.
Efendim?
Demirel Cumhurbaşkanıydı değil mi?
Yok abi, tarifeli uçakla
Ama o zamanla
Rahat.
gidiyorlardı ya.
bu zamanı bir tutamazsın.
Peki. Ha, peki.
Adamlar uzaya çıkıyor abi. O zaman
Peki o.
Ekonomi nasıl? Hafızsın bir dakika abi.
He.
ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Hafızsın sen, yalan konuşamazsın bir
He.
Tamam.
kere. İhtimalin yok yani.
Tamam.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Bak ekonomi şu an iyi değil.
Lamıcımı yok. İyi mi kötü mü?
Tamam. Ya iyi şu an, iyi diyemem de kötü de diyemem yani.
İyi. He. Nasıl kötü de diyemezsin, nasıl iyi de diyemezsin.
Her şeye zam geldi. Bak her şeye zam geldi.
Evet.
Onunla beraber asgari ücrete de zam geldi abi.
E şimdi asgari ücrete zam geldi dedi. Her şey iyi diyorsun.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Asgari ücret 4250 lira oldu.
Tamam.
Hangi?
Baba kendine iyi bak, görüşürüz.
Siz de sağ olun.
Kardeşim.
Abi beyefendi
5 kuruş şeker 100 lira oldu, 100.
Bu arkadaş Belçikalı bu arada.
Bir ay önce 42 liraya aldım ben bunu dostum.
Siz bak ben bir şey söyleyeyim, siz dinleyin ikiniz de.
Şimdi 100 lira. Sen hangi ekonomiden bahsediyorsun?
Kur'an okudum.
Dur abim, hafız
Sen yürü.
Ben Kur'an okudum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Ya bir dakika ya. Ben Kur'an okudum, ben hafızım demekle olmuyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Herkesin Kur'an'ı burada.
Olmuyor. İmanı burada.
Ha.
90 lira 5 kilo zeytinyağı alırsın abi.
Arap. Ya bir dakika, bir dakika.
200 lira söyle.
Bak.
Söyle.
Peygamber Efendimiz sıkıntı çekmiş.
Olmuyor iman
Bana doğru, bana
Biz kimiz ki?
hafız da olmaz.
doğru. Abi şöyle alabilir miyim seni de?
Peygamber Efendimiz sıkıntı çekmiş ya.
Hemen geleceğim.
Bana tutsana, ben söyleyeyim.
Hemen geleceğim.
İlla ki sıkıntı çekeceğiz abi. İlla ki sıkıntılı zamanlar olacak.
Ama bak.
Bunlar Güzel oğlum ben bir şey söyleyeyim, sen dinle.
Bir şey cevap vereceğim ona. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika dinen cevap ver. Bir dakika.
Bir dakika be.
Bir dakika dinen cevap vereceğim.
Ben 72 yaşındayım. 72.
Dinen cevap vereceğim.
Ben bu canlı şahidim ve canlı yaşadım bu memleketi. Bak Turgut Özal 83'te iktidar oldu. 87'de 88'de gitti Kapıkule'ye. Sen de gel, Ciskov da gelsin. Soydaşları çağırdı, getirdi, doldurdu. Doğru mu? Tayyip ne yaptı efendim? He? Bak adam beyefendi diyor ki bir yüzükle geldi. Dünyanın zengini. Peki ne yaptı? Nereden geldi bu varlık? Uçtu mu? Gökten mi indi bunlar? Yok. Bak bir dakika bitireyim.
Sen kime verdin oyunu?
Bir dakika bırak lafı.
Oğlum oyu boş ver ya.
Oyu takmış bu da oya ya.
Bir saniye konuş.
Türk
Böyle şey millet yap.
Bekle.
bak Tayyip de çıktı. Gel şeye Bulgaristan, Yugoslavya işte.
Ben Saadet'e verdim.
Dinleyelim. Tane tane.
Ya bir dakika bir dinle be kardeş.
Tane tane bir dakika.
Özal'dan ne farkı var Tayyip'in? Çağırdı getirdi. Suriye'yi, Irak'ı, Mısır'ı, Afganistan hala sürü sürü geliyor. İran'a geçiyor, oradan buraya geliyor. Ne farkı var yani Özal'dan şeyin? Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan.
Ben sana bir şey söyleyeceğim abi.
Ben 72 yaşındayım, tarihim, yaşadım ben bunları biliyorum. Bak milleti dinle, imanla, Kur'an'la Araplaştırmayın.
Olmaz. Yok yok
Bir dakika,
Araplaştırmıyoruz.
Araplaştırma yanlış. Araplaştırma yanlış.
lafım bitsin. Bak Araplaştırmayın.
Ya yanlış konuşuyorsun.
Bak bir dinle.
Onu yanlış.
Lafım bitsin, ister hak verirsin, ister vermezsin, ayrı.
Ama sen dinden çıkıyorsun dayı. Sen dinden çıkıyorsun.
Dur bir dakika.
Araplaştırmayın.
İslam Araplaşmak değildir abi.
Pardon abi, pardon.
Yok yok Araplaşmak yanlış.
İslamlık ayrı bir şey.
Yanlış o yanlış.
Türksün, Türk oğlusun, Türkçe'ye doğdun, Türk yaşayacaksın.
Araplaştırmak yanlış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arap'tır.
Araplaştırmayacaksın, Arafatlaştırmayacaksın. Bu memleketi Türk'üz, Türkiye'de yaşıyoruz, Türk çocuğuyuz.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
80 tane fabrika satıldı, yok edildi.
Ülke bu yüzden gelişmiyor.
Nerede? O yokluktan yapılmış.
Herkes ırkçı olmuş. Yok Türk'ü yok. Ya hepimiz Müslümanız.
Biz insanız.
Hepimiz Müslümanız.
Evet evet.
Müslümanız, gitsin memleketini savunsun. Niye savunmuyor? Kaçtı geldi hepsi Suriye'den, Irak'tan.
Ya biz Müslümanız. Biz kucak açmak zorundayız.
Bak senin gibi güzel güzel delikanlılar şehit oluyor. Bak Üsteğmen yine şehit olmuş Suriye'de.
Telefonunu
Onlar da memleketini, toprağını savunsun kardeşim. Niye geliyorlar koçum?
O onların kansızlığı, o onların sıkıntısı.
Aa, o zaman onlar Müslüman değil kardeşim.
Ama
Sen açıyorsun ama.
benim abi
Kağıt üzerinde Müslüman olmuyor.
Sen açıyorsun kapıyı sen.
ne ben aç?
O sürede
Evet.
Ya
sen açıyorsun
Kucak
biliyor musun?
kapıyı.
açıyorsun.
Her alan bir kişi için para aldığımızı biliyor musun abi?
Onlar Müslüman değil kardeşim.
Avrupa'dan
Müslüman olsa toprağını savunur.
aldığımız her kişi için para aldığımızı biliyor musun?
Onun için öyle bir şey de yok diyorlar bu arada.
Evet evet.
Merkel 4 kere geldi Tayyip'e, bastı parayı, 4 milyon doları verdi.
Tamam.
Sen bunlara sahip çıkacaksın, sen bunları koruyacaksın. Neden? Çöplük mü burası Türkiye? Bak Türkiye'de yabancılaştık, yabancılaştık. Türkçe konuşan yok. Bir tramvaya bin.
Ama
Para için vatanı böyle içeriye almak doğru mu sence?
abi bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyemem.
Ya sen de zır zır her şeye karışma be.
Ama sen bana niye bağırıyorsun?
Takmışsın ve oy verdim, oy vermedim, vermiyorum da, vermem de.
Sen bana niye bağırıyorsun? Oy verdin demedim. Sen bana niye bağırıyorsun?
Ben şunu merak ediyorum.
Ya delikanlı.
Sor abi.
Pardon, özür dilerim.
Bak bir dakika şunu yap, git de bir mısır al.
Gel.
Bak 15 lira bir mısır, Allah korkusu yok mu?
Dayı ben seni duyuyorum, bana bağırma gözünü seveyim.
Bağırmayın bağırma.
Vallahi ben Maliyeti ne
Benim konuşmam.
Bağırma adam.
kadar peki?
Mısır 15 lira, hadi al orada.
Bağırma adam bağırma.
Önceden ne kadardı?
Turistik bunlar diyor ya, turistik.
Ne turisti ya? Soyguncu hepsi, fırsatçı.
Önceden ne kadardı?
Ne?
Dayımın suçu ne o zaman?
3 lira, 2 lira.
Peki asgari ücret ne kadardı? 2200.
Asgari ücret 10 kere eridi gitti be.
Şu an asgari ücret ne kadar?
Ya?
4200
Boşuna yaşıyorsun.
Mısır'da bir zahmet katlansın abi o zaman.
Her şey iyi mi gerçekten?
Ya her şey tabii ki de iyi değil. Ama ben yine diyorum.
Tamam, iyi gördüğün İyi gördüğün şey.
Sıkıntı çekeceğiz. İyi olduğu zaman sıkıntı yok.
Hayır, şunu soruyorum. Bak şöyle gidelim daha sağlıklı olsun.
Bak pardon, bana tut, bitiriyorum gidiyorum.
Yaptı, o kadar yok.
Yalova'ya git.
Havalimanı yaptı.
Kime yaptı mı?
Halka
Kimin parasından yaptı?
Bana yapmadı.
Benim paramla, senin paranla yaptı.
Benim paramla Ben
Bırak ya. Yolu yaptı. Bak bak.
Ben ödüyorum, zengin üstünden para kazanıyor.
Şunu da söyleyeyim gidiyorum ben. Bak bak söyleyeyim. Yolu yaptı geçmek için değil, geçirmek için. Ha? Son lafım da bu.
Üstünden geçenden para.
Anladınız mı şimdi? Bu kafayı çalıştırın.
Ya bak.
Ne güzel iş.
Diyorsun ki bu adam
yolu yaparken benim cebimden alıyorsun parayı.
Vergisini sen ödüyorsun. Sen.
Geçerken gene benim cebimden alıyorsun parayı.
Şimdi niye bağırıyorsun abi?
Kime yaptın, ne yaptın?
Ülkenin giderleri için yapmadım bu adam bunu.
Yani.
Diyor ki Arapçada.
Özür dilerim.
Efendim.
Satılacak bir yer kalmadı. Artık Vilayet vilayet satılacak.
Yok. Satıldı topraklar Araplara, İsraillere.
Vilayet
Nereyi sattı? Nereyi
Nereyi Nereyi satmadı?
sattı ya? Nereyi sattı?
Silah fabrikasını
sattı. Konuşuyoruz. Nereyi sattı?
Bağırmadan.
Reis, hep bunlar bağırıyor ya. Biraz da biz reisçiler bağırsın. Ben AK Partiliyim hemşerim. Ölünceye kadar da AK Partiliyim.
Söz hakkı var, senin de var. Ben babacığım.
Evet, ama bağırmadan konuşuyor. Bu bağırıyor ya. Yok yol bilmem ne.
Bu bağırma değil. Bunlar bağırttırıyor zorla.
Onlar bağırmasın o zaman. Ben de bağırayım.
Amcam şöyle yapalım. AK Partilisin olabilirsin. Buna kimse de bir şey diyemez.
Saygı duyarım.
Herkes birbirine saygı duyacak.
Herkes birbirine
Bizim derdimiz partilerde değil, ekonomi. Sen ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Ya, Bugün ama Almanya'da bak raflarda hiçbir şey yok.
İyi mi kötü mü? Yalan.
Ya bırakın ya.
Sizin konuştuğunuz o zaman ben Türkiye'de pahalılık görmüyorum kardeşim. Sizin hepiniz yalan konuşuyorsunuz. Ben hayatımdan memnunum. Ben hayatımdan memnunum. Pahalılık da görmüyorum İstanbul'da. Hayatta Türkiye'de pahalılık yok. Baksana şu malla maşallah herkes
Ya mısır 15 lira orada mısır
Olur ne var yani? Yemeyeceksin o zaman. Ben param var yiyorum.
Bak bu telefon 2,5 milyardı bir ay evvel. Şu an 3,5 milyar.
Olsun, alma o zaman.
Niye almayayım ben?
Alma kardeşim, alma o zaman.
Anamı arayacağım. Anamı arayacağım. Nasıl arayacağım? Nasıl arayacağım?
Ben arayayım hemen senin
Bakayım sen telefonu çıkarsana.
Benim
Al işte.
iPhone.
Bak mis gibi telefon kullanıyorsun.
Tamam.
Sen de kullan.
Bunu oğlumdan aldım ben. Oğlum, ama oğlum daha iyisini aldı tabii.
Almasaydın abi.
Tamam.
Aynı şey oluyor. Almasaydın o zaman.
İşte tamam, ben aramıyorum ki.
Niye aldın?
Aramıyorum ki. Aramıyorum.
Sen alamıyorsun. Biz de alamıyoruz işte.
Aramıyorum diyorum, aramıyorum.
Ekonomi kötü diye alamıyoruz biz.
Ben Hiç ama ben hiç peki ben görmüyorum Ben?
Senin ahın gitmiş, ahın gelmiş. Senin mirasın var mı? Senin mirasın var mı?
Mirasım babamdan.
Miras bırakıyor musun oğluna?
Bırakıyorum tabii.
Niye aramıyorsun? O yüzden aramıyor seni. Mal bırakırsan aramaz. Bırakma bak nasıl arıyor seni. Malını al bak nasıl arıyor seni.
Saçma sapan şeyler konuşuyorsun. Siz
Abi ekonomi iyi dedin. İyi gördüğün şeyleri bir konuşalım.
Ya Avrupa'ya göre bakıyorum, Avrupa'da hiçbir, İngiltere'de hiçbir yerde bir şey kalmadı.
daha iyi oldu.
Türkiye'de her şey var. Malda bak.
Yalan.
Sen yalan konuşuyorsun. Ben doğru konuşuyorum. Senin konuştuğun hepsi yalan.
Abi yalan.
Burada hep.
Bana inanma. Bak bana inanma. Akıllı telefonun da var.
Tamam.
Aç bak bana inanma. Benim söylediğime de inanma. Ben sana zaten bunu demiyorum bana inan diye. Ama öyle bir şey yok. Buyur gel.
Seni ikna edeyim mi?
Tabii ki de gel.
Avrupa'dan daha kötü olduğumuza ikna edeyim mi?
Evet.
Olacak mısın?
Olmam ben.
Ama telefonu çıkar deme.
Ben elmem. Olmam. Ben olmam.
Bak şimdi.
Ben Türkiye'de isterse, Türkiye'de bilmem ne olsa ben olmam. Ben AK Partiliyim o kadara.
Olabilirsin.
Reisten memnunum.
Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Bak ben muhalefet partiye oy vereceğim. Bir dahaki gelişme seni burada bulacağım. Aynı ekonomi aynıysa o zaman konuşalım, tamam mı seninle?
O zaman hepimiz yakasından tutacağız. Herkesin uyanması lazım. Uyanması lazım.
Ben oyumu muhalefet tarafı vereceğim. Bak Tayyip Erdoğan'ın karşısına vereceğim. Sana söz veriyorum. Ama ekonomi düzelmezse ne yapacaksın o zaman?
Zaman ver. Ne kadar zamanda olsun?
3 sene, 5 sene, 2 sene.
Abi adamlar 60 sene kalmadı mı?
Ya bu şu anki bizim içinde olduğumuz olay.
Ne kadar kaldı?
Adam bak şu an Bekle.
60 sene kalmadı. CHP ne kadar kaldı? Bir dakika, CHP ne kadar iktidarda kaldı? 60 sene kalmadı.
Yok. Parti kurup
Ben bir şey söyleyebilir miyim abi? Bak.
Bir delikanlısın, seni de üzmek istemiyorum.
Yok üz abi ya, konuşalım. Benim senden öğreneceğim şeyler vardır belki.
Bizim.
Tabii ki de bak çok güzel bir şey dedi.
Benim
Beraber öğreneceğimiz birbirimizden şeyler var.
Ben 72 yaşındayım, anlattım sana. Senin gerçeğin de benim için, benim gerçeğim de senin için.
Benim görüşüm nedir biliyor musun? Biz şu an AK Parti CHP savaşı değil.
Değil.
Haç ve İslam'ın savaşı bu.
Tamam.
Adamlar bizi dışarıdan yıkmaya çalışıyor. Niye biliyor musun?
Tamam.
2023 geldikten sonra ne olacağını biliyorlar çünkü.
Ne var 2023?
O zaman doldurmayacağız.
Bütün seçimleri bitecek.
Öyle bir şey yok.
Bor madenlerini çıkarabileceğiz.
Lan yok öyle bir şey yok.
Nasıl yok abi?
Bak Lozan, bana inanma diyorum sana. Bunu CİMER resmi olarak açıkladı. Bak telefonuna gir bak. Bu tamamıyla safsata ve yalan. CİMER şunu söyledi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bak söyleyeyim bitireyim.
Tamam,
Lozan'ın bir tarihi yok. Lozan'ın gizli kalmış bir maddesi yok. Yeraltı kaynaklarını çıkartamayacağımıza dair bir maddesi yok. CİMER açıklamasını yaptı bunun. Böyle bir şey yok.
Benim söylemek istediğim...
Başka anlaşma da yok yani böyle.
Türkiye, biz kendi ülkemiz değil mi? Diğer ülkeler niye bize müdahale ediyor?
Ne konuda?
Yani Amerika olsun.
Fabrika kurdu, yok.
Babacım bir şey söyleyeceğim. Biz şu an Türkiye'yiz değil mi?
Evet, evet.
Peki Amerika'sı, Rusya'sı, İngiliz'i niye Tayyip Erdoğan'ın gitmesini istiyor?
Taşına,
Niye biz o zaman İngilizleri...
Niye gitmesini istiyor?
Tayyip'i niye
Kuracaklar? Ermenistan.
Şöyle yapalım.
Kim kuruyor Ermenistan'ı?
Kuracaklar. Ermenistan.
Ya abla.
Kapıda yürüyemiyorum. Kapıda yürüyemiyorum. Şey diyorlar, makarnacı diyorlar. Makarnacı diyorlar. Şey yürüyemiyorum. He? Ben Türk'üm, burada yürüyemezsem Ermenistan'ı da kurdurmayacağım kimseye.
Ermenistan'ı kim kuracak?
He? CHP, HDP kuracak.
Ermenistan'ı.
Evet.
Ne alakası var?
Ermenistan ne Kürdistan demek, Ermenistan demek.
Abi Ermenistan var zaten.
Ben olaya bakarım. Eğer ki benim karşımda...
Sen akıllı bir delikanlıya benziyorsun. Sigara içme, sigarayı bırak.
Abi sigarayı bırakacağız inşallah.
İçme, içme. Bak hem kendini zehirliyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim.
Hem bütçe.
Benim karşımda eğer ki kafir benim ülkeme karışıyorsa ben bunda bir şey ararım.
Karıştırmayın, sen niye taviz verdin, karıştırıyorsun?
Kafir Kılıçdaroğlu'na
Akşam çıkıyorsun hey Amerika, akşam çıkıyorsun hey Fransa.
İngilizlere bizim ekonomi bakanımız, pardon.
Ertesi günü gidip görüşüyorsun.
Pardon.
Nasıl oluyor bu?
Ekonomi bakanımız bizim nereye gitti?
Hey demek
Devletler arasında tabii görüşeceksin.
İngiltere'ye mi gitmişler son?
Çıkar var.
İngiltere'ye
Ya tamam da bu hale getirmeyeceksin ama.
Çıkar var.
Kafir diyorsun. Niye İngiltere'de?
Amerika bugün kötü dediler, ertesi gün
Bazı çıkarlar
Kötü niye Amerika'ya
can ciğer oluyor ya.
için yapılması gerekiyor.
Ama şimdi bu da işimize geldiği gibi olmuyor mu o zaman?
Abi ekonomiden memnunsun derken bu bir Türkiye'de olan bir şey değil ya.
Bir düşündürdüm galiba.
Dünya genelinde olan bir şey ya.
Dünya genelinde nedir abicim?
Her tarafında yani bu ekonomiyle ilgili yani bu pandemiden.
Bizde daha çok değil mi ama?
Ya olan yerde var, olmayan yerde var ama bunu
Abi ülkenin ekonomisi %70 olarak açıklandı enflasyon oranı.
İlla de yalnız yani bu hep bize, bizim memleketimize göre değil yani bu.
Ama bizim memlekette daha fazla var.
Biraz olabilir ama
Yani savaş diyoruz, pandemi diyoruz. Savaştaki mesela ülkenin ekonomik durumundan haberimiz var mı? Enflasyon oranından.
ya evet var, doğru.
Ukrayna %13. Enflasyonu %13 ki yerle bir olmuş ülke. Rusya'nın da %16 mesela. Savaş var diyoruz. Bunlar savaşın içinde, biz değiliz. Biz niye %70 hissediyoruz?
Değiliz ama bize de yansıyor nedense yani.
Ama %70 mi yansır abi bize de ya?
Yansımaması lazım ama yansıyor.
Niye yansıdı sence?
Ne vallahi ne bileyim, bunun vardır illaki bu arkalarında birileri. Biz bunu kadar bilemeyiz yani.
Hayat pahalılığını nasıl değerlendiriyorsun abi?
Şimdi hayat pahalılığı var, yok diye neyse yalan söyleriz.
Ama yok diyenler de oluyor abi. Neden yalan söylemeyi tercih ediyorlar?
Ya abi tamam var da şimdi şöyle genel şeye halka bir baktığı zaman hiç öyle bir şey de algılayamıyorsun.
Tabirinle.
Herkes gayet rahat alacağını alıyor, alabiliyor ama normalde bir şeye geldiği zaman herkes biz yok diye ağlayanlar da var yani.
Ama buraya göre mi bakıyoruz mesela?
Yani bazı şeyleri göremiyor yani.
Buranın %80'i turist. Mesela neleri göremiyoruz abi?
Ya böyle hani ne bileyim gayet de hükümeti suçlamaya çalışıyorlar, çalışılıyor.
Ama başımızdakiler aslında hükümet yapmıyor mu? Bunların sorumlusu da hükümet olmaz mı?
Ya olur da olur da sadece hükümette de bitmiyor, görmüyor musun durmadan yani hükümeti yıkmak için ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar yani.
Ekonomik durumlarda alım gücümüzden. Niye abi? Doğru giden bir şey mesela neden yıkmaya çalışsınlar?
Ya doğru giden illaki ama yani istememezlik de olabilir yani benim görüşüm yani bir de.
Niye istemiyorlardır ya da öyle soralım.
Yani tamam kötü bu adam da madem 20 yıldan beri bu Türkiye nasıl kalmış başında madem kötü.
Zaten şöyle diyorlar ama 20 yıl kaldı.
Madem kötü.
Artık diyorlar hani hayat pahalılaştı, her şeyimiz zorlaştı. Bir de üstüne mülteci krizi gelince.
Abi olabilir, olur ya, oluyor ben ya yapacak bir şey yok biz yani. Ben bu kadar konuşayım yeter.
Niye yapacak bir şeyimiz yok abi? Neden biz en basitini tercih ediyoruz?
Ya var da ya var tamam var da şimdi de Ortamı da görüyoruz yani, görmez edemeyiz yani.
Memnun muyuz abi her şeyden?
Yani iyi giden de var, kötü giden de var.
Mesela iyi giden şeylerden konuşsak. Neler iyi gidiyor sence?
Yani ne bileyim, bayağı bir Türkiye'de bayağı bir yatırımlar oldu mesela. Hızlı trenler olsun, şeyler olsun, yeraltı metrolar olsun, bilmem havalanım olmuş, bilmem birçok bunlara da bakmak
Çok yatırım olsaydı zaten enflasyon böyle de olur muydu?
Belki de ama geçmişte de hiç yoktu bunlar yani. Bunlar da Bu
Neler yoktu abi geçmişte? Evet, bir metro yoktu.
Ya
ama fabrikalarımız vardı.
Fabrika yine var.
Nasıl var abi?
Ya yine var.
Devletin olan tüm fabrikalar gitmedi mi sizce?
Ya onu tamamen satmamıştır yani, illa ki sözleşmeni özel sektöre devretmiştir yani. O böyle de olabilir yani. Komple satmamıştır yani mülkü.
Bu yap işlet devret modelinden herkes şikayetçi.
Vallahi ne bileyim, onu kadar O kadar bilemeyiz.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Kolay gelsin.
Peki bugün bir seçim olsaydı son olarak abim.
Aynı yere veririm abi. Bak, Aynı.
Aynı yer nere?
AK Parti'ye veririm. Açık.
Niye AK Parti?
Öyle abi. Ben AK Parti'yim.